Telefonla birçok şey yaparız. Peki ya telefonu kim icat etti ve telefon eskiden nasıldı? Telefonu bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Alexander Graham Bell icat ederek insan iletişiminde yeni bir çağ başlatmıştır. Ee, telefon on
Telefonu ilk icat eden kimmiş?
Alexander Graham Bell.
Graham Bell. Evet.
Telefon on yıl içerisinde önce Amerika'ya sonra tüm dünyaya yay-, yayılmış bir icat öğretmenim.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi dörtte ilk telefonları ilkokul öğrencisinden bile büyük radyolardı. Yani çok büyükmüş.
Görseli var mı onun yanında Hatice Feyza?
Yok, e, ondan getirmedik henüz.
Yani telefonun icat edilmesini bulan kişi, mucidi kimmiş? Alexander Graham Bell değil mi?
Alexander Graham Bell.
Evet.
bin dokuz yüz sekiz yılında Türkiye'de ilk telefon gelmiş. Ama bin dokuz yüz sekiz yılında geldikten sonra hemen, e, kullanıma başlanmamıştır. üç yıl veya dört yıl arası bir biraz onu geliştirmişlerdir. Sonra bin dokuz yüz on bir senesinde ise hizmete başlamıştır telefon. Öğretmenim bu ilk, e, şey telefonlardan bekleyin.
Ahmet bekliyorum.
Evet. Şunu çevirebilirsem eğer.
Bir de resmi göstermiyor, gerçeğini gösteriyor.
Efendim.
Öğretmenim bu ilk ev telefonlarından biri.
Sarı dokun.
Çık tekrar gir, tamam mı?
Bu şekilde çalışıyor.
Tamam.
Ama, e, telefon sonraları şu hale geliyor. Biraz tuşlar ekleniyor. Döndürmesinden daha kolay oluyor. Sonra telefon gittikçe daha da kibar bir hal alıyor ve bu şekilde oluyor.
Evet.
Sonra gittikçe bu, bunun gibi telefonlar oluyor ama yine de bu da uzak mesafelerde çekmiyor.
Evet.
Sonra, e, ilk cep telefonlarından biriymiş bu da. Babam öyle diyor. E, bu şekilde antenli. Çekmediği zaman anten kullanılıyormuş.
Evet. Hatırlıyorum ben onu.
E, bunlar da diğer antenlilerim. Antenli şeyler.
Evet. O koleksiyonu e, baban mı yapıyor?
Evet. Evet öğretmenim, bizde daha çok vardı da geçme, getiremedik.
Ha.
Sonra bunun gibi telefonlar var.
Tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş sunumu.
Bu şekilde. Sonra gittikçe telefon kendini geliştirmiş ve kapaklı bir telefon haline gelmiş.
Evet.
Bu şekilde.
Şimdiki telefonlar daha güzel bence.
Daha sonra kaydırmalı hem dokunmatik hem tuşlu telefonu.
Bence de güzel.
Tuşlar bu şekilde vardı.
Oy.
Evet.
Şunu yoktu.
Katlanabiliyordu. En sonunda ilk dokunmatik telefonlardan biri olan bu.
PlayStation beş. Vay be Samsung.
Mikrofonu kapatalım çocuklar sunumda.
Bu şekilde telefonlar da vardı.
Ahmet iPad olamaz ya.
Ee, bu, bunları getirebildim. Dün sunum, e, sunumuma çok çalıştım.
Başkalarını
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Biz sana teşekkür ediyoruz. Hatice Feyza güzel olmuş. Hüseyin, Melek Ezgi de tebrik ediyoruz. Zeliha.